Instagram merhaba arkadaşlar, ben Enes Arslan. Bu ise birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi arkamda tamı tamına sekiz tane karakter var arkadaşlar. Bakın sizlere şimdi karakterleri sayacağım ama ondan öncesinde arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım iyisiniz, umarım keyfiniz yerinizdedir arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ve arkadaşlar yanımda Efe var. Efe nasılsın oğlum?
İyiyim baba. Sen şimdi yorum atanları, like atanları ve abone olanların ismini okuyacak mı?
Evet, beş kişinin yine arkadaşlar ismini okuyacağım yani, merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar size karakterleri sayayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Herobrine var. Sonra Bebek Sonic var. Sonra arkadaşlar Ferit yani arkadaşlar ee, Ferit var. Burada arkadaşlar F NAF var, Freddy. Burada da arkadaşlar ben varım. Ben anlamadım onu. Ona hemen girmek istiyorum. Şurada Sünger Bob var. Burada Korkunç Dondurmacı var. Burada ise arkadaşlar Korkunç Öğretmen var.
Evet. Hadi baba. Şimdi bunlardan birisini seçecek.
Tamam. İlk önce arkadaşlara bir soralım. Arkadaşlar siz hangisini seçiyorsunuz? Şöyle size sıralayayım. Herobrine'ler, Herobrine diyenler bir, sonra Bebek Sonic diyenler iki, Ferit yani Ferit diyenler üç, F NAF yani Freddy diyenler dört, ben diyenler beş, Sünger Bob diyenler altı, Korkunç Dondurmacı diyenler yedi, Korkunç Öğretmen diyenler sekiz yazsınlar.
Baba ben seni seçiyorum yani beş.
Tamamdır oğlum, sen beni mi seçtin? Tamam. Arkadaşlar siz kimi seçiyorsunuz yorumlarda yazın. Hadi bakalım, güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum. Ve şimdi beş kişinin ismini okuyacağım arkadaşlar. Bunlardan ilk arkadaşlar Cemile kanalımıza abone olmuş, like atmış, sonra arkadaşlar bildirimleri açmış ve arkadaşlar yorum da yapmış üstüne. Ondan sonra Murat, Murat da aynı şeyleri yapmış. Ondan sonrasında arkadaşlar Turan, Turan da aynı şeyleri yapmış arkadaşlar. Ondan sonrasında kim yapmış? Mehmet. Teşekkür ederim bunlara. Ve son olarak da arkadaşlar sizlere kim bir şey yapmış? Sela. Teşekkür ederim ona da arkadaşlar. Sağ olun. Eğer siz de isminizin geçmesini istiyorsanız arkadaşlar bunları yapmanız lazım. Yoksa maalesef isminiz geçmez.
Evet arkadaşlar, yapmayı unutmayın onun için.
Aynen öyle, yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ilk olarak arkadaşlar ben de kendimi seçiyorum. Çok merak ettim ne olacak diye.
Hadi baba o zaman git.
Evet arkadaşlar, o zaman bu videoya hepsini yüz yüz, yüz like diye sayarsak yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz arkadaşlar bir de bizim için sekiz yüz, sekiz yüz toplam iki bin beş yüz like gelsin. Hadi bakalım.
Yes yes yani iki bin beş yüz like. Hadi bakayım arkadaşlar.
Hadi bakalım arkadaşlar, iki bin beş yüz like bizim için hiçbir şey. Hadi bakalım Efe'nin şerefine bir like atın.
Hadi arkadaşlar, teşekkür ederim beni kırmadığınız için.
Seni kırarlar mı oğlum ya? Hadi bakalım arkadaşlar. Olursanız ilk olarak kendimi açıyorum. Şöyle giriyorum. Ha şöyle gel bakalım oğlum.
Geliyorum baba. Aa sen baba anne.
Evet ben. Hey sen merhaba. Hey sen merhaba. Sen kimsin? E, asıl sen kimsin? Ben benim. Sen kimsin? Asıl ben benim. Sen kimsin? Ya oğlum bu ne diyor?
Ne oluyor baba, sen misin?
Evet benim oğlum. Buradaki benim de bu kim ya?
Baba sen misin? Evet oğlum benim benim. Sen sen o o o ben ben o. Hayır ben ben gerçek halim baba ne oğlum? Aa, baba kafam karıştı, hangisi sensin?
Bak zıplayan benim, bak zıplıyorum. Ha gördün mü? Bak bu benim.
He tamam baba. E ne oldu şimdi?
Bilmiyorum ki. Bu aynı ben. Hayır sen aynı ben. Ne yapıyorsun burada?
Baba bu ne diyor?
Ne bileyim. Sen ne diyorsun lan? Ah, ah bana vuruyor oğlum bu. Sen bittin oğlum. Gel buraya. Gel buraya. Geberteceğim arkadaşlar bunu. Aynı ben. Benim kopyamı yapmışlar. Sonra benim üzerimden arkadaşlar prim kasacak. Al sana. Al sana. Sen kimin üstünde prim kasıyorsun he? Aa! Oh! Arkadaşlar iyi vurdum he. Öldürdüm. Hop oğlum tamamdır. Öldürdüm onu.
Tamam baba. He, iyi misin?
İyiyim iyiyim ya. Benim arkadaşlar taklitim çıkmış ya. Bu ne kadar saçma bir şeymiş. Neyse oğlum hadi devam edelim.
Hadi baba.
Şöyle arkadaşlar devam edelim. Aa uçtuk, tamamdır arkadaşlar, uçtuysak. Şimdi ben arkadaşlar ikinci olarak bebek Sonic'leri seçmek istiyorum. Bakalım bebek Sonic'te ne var? Bu ne? Ah! Ah! Durun arkadaşlar, bebek Sonic'leri öldüreceğim galiba. Durun. İçinden bir şeyler çıkıyor bebek Sonic'lerin arkadaşlar, görüyor musunuz bilmiyorum. Aa elmas çıktı. Bebek Sonic'ler üzgünüm, sizleri öldürüyorum. Ama içinizden elmas çıkıyor. Gelin bakalım buraya. Aha yine elmas.
Ama baba niye öldürdün ki bebek Sonic'leri? Ben onlar benim arkadaşımdı ya.
Oğlum onları öldürdüm çünkü içinden elmas çıktı bebek Sonic'lerin ve vurulabiliyor. Bilmiyorum yani. Şuna mesela vurmayalım arkadaşlar. Bu kalsın o zaman. Bu da Efe'nin arkadaşı.
Kaydı mı baba içeride?
Evet oğlum bir tane kaldı. Gel bakalım sana göstereyim onu. Şöyle arkadaşlar Efe'yi alalım. Efe neredesin oğlum?
Buradayım baba. Hadi göster.
Hadi gel bakalım göstereyim sana. Al bakalım buradaki bebek Sonic. Tada.
Aa, teşekkür ederim baba. Wow. Baba çok iyi.
Evet arkadaşlar ve sandıktan gördüğünüz gibi hazineyi aldık arkadaşlar. Ama ben yine de devam etmek istiyorum. Çünkü daha arkadaşlar e, bir sürü karakter var. Hazineyi alıp gitmek istemiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, sıra hangisini seçelim biliyor musunuz? Sıra korkunç dondurmacıyı seçelim. Hadi bakalım arkadaşlar, korkunç dondurmayı seçince ne olacak? Dıdıdıdım. <gasps> Ne olmuş korkunç dondurmacıya? Oğlum baksana.
Aa, baba ne olmuş? Ölmüş galiba.
Bakayım hareket ediyor mu arkadaşlar? Etmiyor da. Şurada vurayım. Hey korkunç dondurmacı. Arkadaşlar galiba korkunç dondurmacı ölmüş.
Ee, of ya baba. Ben korkunç dondurmacı seviyordum ya.
Yazık oğlum ya. O ölmüş dondurmacıya. Ben seviyordum dondurmacıyı.
Ben de seviyordum baba. Neyse. Dondurmacı abi görüşürüz.
Görüşürüz dondurmacı. Seni seviyoruz. Merak etme. İnşallah diğerin diğer diğer gelişinde ölmez ya. Ben seviyordum çünkü onunla eğlenmeyi. Bana dondurma ısmarlıyordu.
Evet baba, ben De seviyordum onu. <laughs>
Of of, neyse arkadaşlar, dondurmacıya üzüldüm ama bu demek değildir ki arkadaşlar başka karakter kalmadı. Gördüğünüz gibi burada daha bir sürü karakter var. Şimdi arkadaşlar Ferit''i seçiyorum, yani Ferit'i. Hadi bakalım arkadaşlar, seçelim Ferit'i de. Aa Feritet merhaba dostum, nasılsın? E, niye konuşmuyor bu?
Ee baba ne oldu?
Ferit'in küçük hali var oğlum. Oğlu galiba bu. Bir baksana, oğlu mu bu?
Evet baba oğlu bu.
Aa bilmiyorum ki oğlum burada ne işi var? Hey merhaba. Aa vurdum. Özür dilerim. İyi misin? Aa cevap da vermiyor arkadaşlar. Sadece duruyor öyle. Allah Allah. Hey merhaba. Hey çocuk merhaba. Alalım gel götürelim oğlum, bir hastaneye götürelim en iyisi. Hey merhaba.
Ee baba konuşmuyor bak gidiyor.
Nereye gidiyor? Hey çocuk merhaba. Ferit'in oğlu. Ama konuşmuyor oğlum bu.
Ne bileyim baba, o ne yapıyor?
Bilmiyorum ki bir şeyler yapıyor şu an. Allah Allah. Ne oluyor ki? Anlamadım ben. Sen anladın mı oğlum?
Hayır baba, ben de anlamadım. Galiba dondurmacının içinde bir şey var.
Ne var ki? Hey Ferit'in oğlu, ne yapmaya çalışıyorsun? Hey dokunma ona, o ölü. Uzak dur, uzak dur. Yürü, yürü. Geç bakalım şöyle. Arkadaşlar alıyorum Ferit'in çocuğunu. Ee, ölüye basıyor arkadaşlar, bir şeyler yapıyor.
Aa baba geri gidiyor.
Hey uzak dur, o ölü diyorum sana. Arkadaşlar niye uzak durmuyor ya? Git. Hoş. Şşt, şşt, git bakalım.
Baba niye gitmiyor? Çok kötüymüş, çok kötüymüş Ferit abimcanın oğlu.
Bilmiyorum ki oğlum niye böyle yaptı ya. İyi duruyor şu an. Hadi bakalım. Ay, İnşallah devam etmez. Şimdi arkadaşlar Herobrine'i seçiyorum. Hadi bakalım Herobrine'den ne çıkacak? Şöyle açalım Herobrine'i de. Hop geldik. Bakalım arkadaşlar Herobrine. Bu ne? Oğlum bu Herobrine, kedi Herobrine. Bir baksana. <laughs> Bak oğlum, kedi Herobrine.
Baba bu ne? <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu ne? Kedi Herobrine merhaba.
Merhaba dostum, hoş geldin. Nasılım, iyi miyim?
İyisin iyisin. Of, o şuraya dokunabilir miyim?
Dokunabilirsin. Hey, oraya dokunma. Hey, gel buraya.
Aa, nasıl vuruyor? Oha! Yavaş vur. Oha! Sen bittin şimdi Herobrine. Gel bakalım. Al bakalım sana. Arkadaşlar Herobrine ne kadar sert vuruyor. Ha, gel bakalım, bana mı vurabileceksin?
Baba dikkat et, seni öldürecek. İyi misin baba?
Ah, İyiyim oğlum. İçinden bir şeyler çıktı. Kafa şapkalar çıktı oğlum bak. Aha, domuz şapkası, sonra creeper kap şapkası, sonra tavuk şapkası, sonra mantar şapkası ve arkadaşlar gördüğünüz gibi e, neydi bunun ismi? Sosisli sosisli sandviç şapkası. Ben mantarlı hissedeceğim.
Aa çok yakıştı baba. <laughs>
<laughs> Değil mi arkadaşlar, çok yakıştı. Neyse hadi oğlum, sıra Sünger Bob'da. Sünger Bob'a da bakalım mı?
E bakayım baba. Hadi bakayım.
Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle Sünger Bob'u da açalım. Şöyle Sünger Bob'a da bakalım. Aa ne oluyor? Hıt lan Sünger Bob gel bakalım buraya. Gel. Arkadaşlar vuramıyorum. Çok hızlı. Ah, arkadaşlar lan Sünger Bob dur. Hop al bakalım sana. Oğlum vuruyorum Sünger Bob'a. Ama daha hızlı. Çok hızlı oğlum.
Aa baba dikkat et, öleceksin.
Ah öldürecek arkadaşlar, öldürecek. Lan git başımdan. Gel bakalım buraya. Gel bakalım. Arkadaşlar vurulmuyor. Bu Sünger Bob. Ah vurdum. Öldürdüm oğlum.
İyi misin baba? Bayağı fişek gibiydi fişek.
Vallahi fişek gibiydi arkadaşlar. Nasıl da hızlı gidiyor. Şöyle arkadaşlar. E bakalım içeride ne varmış. Şöyle girip bakalım. Aha, burada bir şey var. Oo, silahlar çıktı. Güzel güzel. Güzel arkadaşlar, ben beğendim. Şurada arkadaşlar tamamdır. Burası da tamam. Burası tamam. Burası tamam. Burası tamam. Son olarak arkadaşlar F NAF Freddy ile korkunç öğretmen kaldı. Bakalım Freddy de... Aa, Freddy maalesef boş çıktı arkadaşlar. Yani Freddy yok. Korkunç öğretmene bakalım. Aa, o da boş çıktı. Neyse, zaten biz eğlendik bayağı, değil mi oğlum?
Evet baba, yaşasın, çok eğlenceliydi yine.
Evet arkadaşlar, biz yine çok eğlendik. Ama arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim açmayı ve like atmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yani videolara tıklamayı unutmayın. Ve Enes Arslan kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.